Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ben sizlere her bir malzemeden birer kaşık kullanarak harika bir çorba tarifi hazırladım. Üstelik Ramazan yaklaşmışken iftara nefis, doyurucu, besleyici ve şifalı bir çorba tarifi. Buyurun yapımına başlayalım. Kırmızı mercimek, arpa şehriye, bulgur, pirinç, yeşil mercimek, hepsini süzgece aldım ve iyice yıkadım. Daha sonra tencereye alıyorum. Hatta 5-10 dakika suda bekletin, iyice temizlensin, rengi çıksın. Daha sonra üzerine 1 litre su ekliyorum. Bir pet et suyu kullandım. Video kapattıktan sonra kullandım, aklıma geldi. Bir pet de et suyu kullandım. Et suyu mutlaka kullanın, çok lezzet veriyor. Kaynamaya başladı ve köpüklerini üzerinden alıyorum. Mutlaka köpüklerini temizleyin, tertemiz bir çorba içmiş olursunuz. Yeşil mercimek olduğu için rengi hafif bu şekilde oluyor arkadaşlar. Eğer bu rengi istemiyorsanız çorbanızı 2 kere kaynatabilirsiniz. İlk suyunu dökebilirsiniz. Daha sonra temiz bir su kullanarak yapabilirsiniz. Ama ben bütün vitamini kaçmaması için o şekilde yapmadım. Terbiyesini hazırlıyorum. Terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı dolusu un alıyorum. Ve bir tane küçük limonun suyunu ekledim. Oldukça ekşisi yoğun oldu. Eğer çok ekşili sevmiyorsanız yarım limondan da yapabilirsiniz. Çatal yardımıyla iyice çırpıyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Hiçbir şekilde topaklanma kalmasın. İnanılmaz besleyici bir çorba. İçerisinde yeşil mercimek, kırmızı mercimek, bulgur, pirinç, arpa şehriye. Yani hepsi birleştiğinde bomba gibi bir çorba tarifi çıkıyor ortaya. İyice çırptım gördüğünüz gibi ve artık çorbayla buluşturuyorum. Önce çorbayı şöyle biraz karıştırayım. Mutlaka çorbanız biraz pişmiş olması gerekiyor terbiyesini eklemeden önce. Çok az suyundan aldım ve terbiyesini alıştırıyorum. Eğer bu işlemi yapmadan direkt çorbaya eklerseniz çorbanız kesilir arkadaşlar. Yoğurt yoğurt, peynir peynir olur. Lütfen dikkat edin. Terbiye sıcağı alışması için bir kere değil 2-3 kepçe alarak bu şekilde az az ilave ederek alıştıralım. Bu detaylar gerçekten önemli arkadaşlar.
Evet, bu şekilde iyice hem çırptım hem de terbiyemizi alıştırdım. Daha sonra azar azar içerisine ilave ediyorum. Şöyle öncesinde biraz karıştırın. Daha sonra tekrar ekleyin. Evet. Şöyle göstereyim. Koyulaşmaya başladı. Kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bu aşamadan sonra 5-10 dakika kaynatmanız yeterli gelir. Mis gibi oldu. Çorbamızın en son dokunuşunu yapıyoruz. Soğanı kavuracağım tereyağıyla. Biraz da baharatla tatlandıracağım ve çorbamızla buluşturacağım. Gerçekten efsane bir lezzet. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Sadece tereyağıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sıvı yağı zeytinyağıyla da karıştırarak kavurabilirsiniz. Bir tane orta boy soğanı ince ince kıydım ve iyice kavuruyorum. Öldürmüyoruz arkadaşlar. İyice kavuruyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Kanalımda birçok çorba tarifi var arkadaşlar. Yöresel çorbalardan tutun, tarhana çorbası, tavuklu şehriye çorbası, her türlü çorba tarifim mevcut. Onları da bir göz atabilirsiniz. İlla ki size uygun çorba tarifim de çıkacaktır. Mutlaka o tariflerimi de izlemenizi tavsiye ederim. Ben içerisine baharat olarak 1,5 çay kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı da kuru nane ekledim. Çok az şöyle çevirdim ve artık çorbayla buluşturuyorum. Kokusunu sizlere anlatamam. Evet, çorbam da kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde koyulaştı. Ve soğanı içerisine ekliyorum. Evet arkadaşlarım, yeni gelen arkadaşlarım, sizinle ilk kez bu çorba tarifimde buluştuysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. En son tuzunu veriyoruz. Bu da en önemli püf noktalarından bir tanesi. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve en son ocağın altını kapadım.
O şekilde tuzunu ekledim. Aksi takdirde öncesinde eklerseniz çorbanız kesilecektir. Servisi alarak da sizlere göstermek istiyorum yakından. Malzeme listesini açıklama bölümünü ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa da yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, çorbam servise hazır. Şöyle kaşıkla da dokusunu göstereyim ve artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Koyu koyu görmüş olduğunuz nane arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu güzel tarifimi sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sıkılmadan da izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm ayrıntıları ve püf noktalarını sizlerle paylaştım. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.